Değerli takipçilerim, hayırlı, bereketli ve verimli bir gün olmasını diliyorum. Ahmet Çelik hocamızın yazmış olduğu Farsça Basın Dili kitabının 3. parçasını siz YDS sınavına girecekler ve ayrıca Farsçasını geliştirmek isteyenler için faydalı olmasını umuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Sekte kalbi, kalp krizi, kalp sektesi durması. پژوهش‌های جدیدی پزشکی نشان می‌دهد که حرکات ناگهانی مانند از جا پریدن در اثر صدای دری یا زنگ تلفن می‌تواند به سکته قلبی منجر شود. <clears throat> Tıbbi yeni araştırmaların kapı sesi veya telefon çalması sonucunda yerinden fırlamak gibi ani hareketlerin kalp krizine neden olabileceğini ortaya koymaktadır. تعداد از دانشمندان در مطالعه خود 150 نفر مبتلا به انواع سکته ها را مورد بررسی قرار دادند. Birçok sayıda bilim adamların araştırmalarında, çalışmalarında 150 kişinin kalp krizi türlere yakalandığını, kalp krizi türlerine yakalanmış 150 kişiyi incelediler. Birçok bilim adamları çalışmalarında kalp krizi türlerine yakalanmış 150 bireyi incelediler. Netice به دست آمده بیانگر این واقعیت بود که در بیش از 20% موارد تکانی های ناگهانی ناشی از صداهای بلند برای درخواست کمک یا سایر حوادث غیر مترقبه در فاصله 2 ساعت پیش از سکته عامل سکته بوده است.
Elde edilmiş sonuç %20'den fazla vakanın yardım istemek veya beklenmedik diğer olaylar için yüksek seslerden kaynaklı ani sarsıntıların kalp krizinden 2 saat önce içerisinde aralığında kalp krizinden 2 saat önceki süreçte aralığında kalp krizine neden olmuş olduğu gerçeğini açıklamaktadır. Tekrar ediyorum. Elde edilen sonuç, edilmiş olan sonuç %20'den fazla vakanın yardım istemek veya beklenmedik diğer olaylar için yüksek sesten kaynaklı ani sarsıntıların kalp krizinden 2 saat önceki aralıkta, zaman zarfında kalp krizine neden olmuş olduğu gerçeğini açıklamaktadır. بر اساس این تحقیقات مشخص شد که فشار شدیدی جسمی می‌تواند در کمتر از یک ساعت به سکته قلبی منجر شود. Bu incelemeler, bu araştırmalara göre yani vücuda şiddetli baskı ya da aşırı stres bir saatten daha az, bir saatten daha az kalp krizine neden olabileceğini ortaya koymuştur ya da anlaşılmıştır ya da netleşmiştir. Yani tekrar söylüyorum. Bu araştırma incelemeye göre aşırı stresin Bir saatten daha az kalp krizine neden olabileceğini ortaya koyar, açıklar. İllet in nev'i sekte ihtimalen cüda şudeni tekkahay cürm az cidare dahili regha ve mesud nemudeni rah resideni khun ve kalp est. Bu tür kalp krizinin nedeni muhtemelen çökelti parçalarının damar iç çeperinden ayrılması ve kalbe giden yolun kapanmasıdır. Evet, tekrar söylüyorum. Bu tür kalp krizinin nedeni muhtemelen çökelti parçalarının damar iç çeperinden ayrılması ve kalbe giden yolun kapanmasıdır. Evet değerli arkadaşlar, şimdi size metnin çeviri analizini yapacağım. Ki olan cümleleri sizlerin bu uzun uzun cümleleri tahlil etmede kolaylık sağlamak adına bu metinlerde ki olan yerleri iyice dikkatle takip edelim, izleyelim. Burada bir K var bu cümlede. İkinci bir şey, özneyi ve yüklemi tespit etmek. Özne ve yüklemi tespit etmek. Evet. Şimdi biz burada özneyi ve yüklemi, özneyi sarı renkte, yüklemi ise yeşil renkte ve K bağlacını ise kırmızı renkte gösterdik. Normal şartlarda K'den önce özne yüklem varsa, tamamlanmışsa bu bir tamamlanmış cümledir ve K'den sonra ise tam bir cümlenin de bu cümle, ana cümle nasıl bağlanması gerektiğini bu şekilde göreceğiz. Şimdi tercüme ederken şöyle yapacağız. Öncelikle özne ele alınacak. Özneyi tercüme edeceğiz. Tıbbi yeni araştırmalar, çalışmalar.
Burada bir manende var. Burada bize örneklendirmeler getirecek. Manende ile bize örneklendirmeler yapacak. Gibi, such as tarzında bir örnekleme getirecek. Daha aslında yüklememize bağlayacağız. Şimdi tıbbi yeni araştırmalar, çalışmalar. Kapı sesi veya telefon çalması sesinin sonucunda kaynaklı da diyebiliriz. Kalp krizine yakalanabileceğini ortaya koymaktadır. Evet, tıbbi yeni araştırmaların kapı sesi veya telefon çalması sonucunda yerinden sıçramak kalp krizine neden olabileceğini gibi ani hareketlerin kalp krizine neden olabileceğini ortaya koymaktadır, göstermektedir. Burada kelime analizini yapalım. Pejueş, araştırma, nişan daden göstermek, ortaya çıkarmak, harekat, hareketler, elif t ile bu isim çoğulu olmuş. Arapçadan alınma bir kelime ve Arapçadan çoğullaştırılmış. Harekat dedik, hareketler. Nagihani ansızın, ezca periden, ezca periden sıçramak, yerinden fırlamak. Der eseri sonucunda, seda ses, deri kapı, zenge telefon, telefon çalması, mitevanet bişevet, mitevanet bisekte kalbi müncer şevet. Burada da mitevanet iltizami tarzında yapıda gelmiş olabilir. Mitevanet, bişevet, şevet. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken müncer şoden. Müncer sebep şoden, eş anlamlısı olan sebep şodenden farkı müncer b alır. B edatını alır. Yani her zaman b ile gelir. Ta'dadi es birkaç sayıda, birkaç. Danışmendan bilim adamları.
Mütalaa çalışmasında, nefer kişi sayı, müptela b, buna dikkat edelim değerli arkadaşlar. Müptela e'ye yakalanma, yakalanmış tabi. B alır, iptila b, müptela b, yakalanma ve yakalanmış şeklinde tercüme ederiz. Sekte, kriz, enva, nev'un enva'un yine Arapça bir kelime olup kırık çoğulla yapılmış. Türler. Mevride berresi karardadan incelediler. Hepsi beraber incelediler. Netice, sonuç. Evet, dur buraya gelmeden bir K'yi gördüm. Bu cümlenin K'sini hallettikten sonra analizini yapalım. Evet. K. Evet. Şimdi bu uzun bir cümleyi bu K'yi ana cümleyle nasıl bağlandıracağız? Şimdi tercüme edelim. Öncelikle öznelerimizi ele alalım. Elde edilen sonuç. Sonuç. Evet. Ve burada da yüklemimiz. Cümle burada bitmiştir. Yüklemi yeşil yapacaktık. Pardon. Burası da yüklemimiz. Şimdi bu K'yi ana cümleye nasıl bağlayacağız? Ona dikkat edelim. %20'den fazla vakaların yardım istemek veya beklenmedik diğer olaylar için yüksek sesten kaynaklı ani sarsıntıların kalp krizinden 2 saat öncesi aralıkta kalp krizine neden olmuş olduğu gerçeğini açıklar, ortaya çıkarmıştır. Evet değerli arkadaşlar, şimdi öznemiz şu, yüklemimiz bu. Biz ara K cümlesindeki yüklemi tercüme ederken, yani ana cümleye bağlarken şu K'yi dığı dı en an, yani fiili fiilimsi yaparak bir köprü görevini gören bu K'yi ana cümleye bu şekilde bağlıyoruz.
Evet, diğer bir cümlemiz ise yine burada bir K var. Mantık aynı değerli arkadaşlar. Özneyi, yüklemi öncelikle ayır. Sonra K içerisindeki cümleyi tercüme ederken K içerisindeki yüklemi fiilimsi yaparak K'den K'de en an d d yaparak ana cümleye bağlıyoruz. Şimdi öncelikle burada biz özne ve yüklemimizi tespit edelim. Bu araştırma, incelemeye göre yüklem de netleşti, ortaya çıktı. Netleşti, ortaya çıktı. Evet. Feşare cedidi cismi. Feşare şedidi cismi. Şedidi cismi. Şimdi burada bedensel şiddetli baskı diyoruz da fakat burada biz aşırı stres diyeceğiz. Aşırı stresin. Aşırı stresin mitevanet müncer şevet. B'si burada müncerin. Aşırı stresin bir saatten daha az kalp krizine neden olabileceğini ortaya çıkardı. Netleşti. Evet, nasıl yaptık? Neden olabileceğini, dığını, dini ortaya çıkardı, netleşti. Evet, burada bir K var mı bu cümlede? Evet, bu cümlede bir K yok. O zaman devam edelim. Evet, öncesindeki bir cümlede bir kelime analizi yapmadık galiba. Evet, bist derset, derset, bist derset, bist derset. Evet, buraya yüzde ne diyeceğiz? Derset, bist derset, biş ez den fazla. Evet, den fazla. Tikani sarsıntı, tikani ha sarsıntılar, nagihani ani, ansızın, ani gelişen. Naşi ez den kaynaklı, naşi ez. Naşi ez den kaynaklı. Sedaha sesler, bölen yüksek sesler. Beraye için, beraye için, ciheti için aynı anlama gelmekte. Derhas talep etmek, istemek, kumek, yardım. Sayır diğer. Havadis olaylar, gayra mütrebaka beklenmedik olaylar. Mütrebaka beklenmedik olaylar.
Evet, gayri müterebbaka beklendik. Gayri müterebbaka beklenmedik olaylar. Havadis olaylar dedik. Der fasıle yani aralığında, fasılasında, sekte kriz, piş ez den önce, piş ez, ba'd ez, pes ez. Zıt anlamısı. Amil neden olmak, sebep olmak, faktörü olmak. Evet. Son cümlemiz İlleti in nev'e sekte. İlleti in nev'e sekte. Evet, burada bir ki cümlesi yoksa demek ki bu tam bir kendi başına bir cümle. O zaman öznemizi tespit edelim yine. Nasıl tercüme edeceğiz? İlleti in nev'e sekte, bu kalp krizi türünün nedeni est. Evet, bu kalp krizinin nedeni dir, şudur, nedir? Muhtemelen cüda şuden. Cüda şuden değerli arkadaşlar. Evet, cüda şuden ayrılması. Muhtemelen çökelti parçalarının damar iç çeperinden ayrılması ve kalbe giden kan yolunun kapanmasıdır diyeceğiz. Dır, dir. Evet. İhtimalen, muhtemelen cüdaşüden ayrılması, cüdaşüden ayrılması, evet, ayrılması. Tikehay cürüm, evet, tikehay cürüm, evet, çökelti parçaları, damar, reg damar, dahili iç damar, evet, damar iç diyeceğiz ya da çeper, cüdare duvar normalde. Burada çeper diyeceğiz. Çeper. Mesut nemuden, mesut nemuden kapatmak, engel olmak, set olmak. Residen B alır. Residenin B'si burada. Evet, rah residen yolun gitmesi, kanın kalbe giden yolun kapanmasıdır diyeceğiz. Evet değerli arkadaşlar, zaman ayırıp beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sınav için YDS sınavına girdiğinizde bu metin ve yaptığım analizler size katkı sağlayacaktır. Hayırlı notlar almış olacaksınız inşallah. Hayırlı günler diliyorum. İyi çalışmalar. Allah'a emanet olun.